Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MihriMah Burcu. Bugün sizlerle beraber bir önceki videomda bahsettiğim TESOL sertifikamı nasıl aldığımı, hangi siteden aldığımı ve nasıl bursa başvurduğumu konuşacağız. Sizin sorularınızı genel olarak açıklamaya, cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle ben bu sertifikaya, TESOL sertifikasına ya da TESOL sertifikasına Coursera olarak adlandırılan bir siteden girdim. Peki bu Coursera nedir? Coursera dünyanın en iyi üniversiteleri ve eğitim kuruluşları ile ortaklığı olan, herkese açık, ücretli veya ücretsiz eğitim sunan, sertifika eğitimleri sunan bir platformdur arkadaşlar. Peki ücretli ücretsiz dediğimiz nedir? Bazı programlar ücretli, bazı programlar ücretsiz. Normalde bu TESOL sertifikası ücretliydi. Ama burs seçeneği vardı ve ben burs seçeneğine başvurdum ve burs seçeneği de genel olarak çıkıyormuş ve bana da çıkmış oldu. Şimdi nasıl başvurduğuma, hangi adımları izlediğime geçebiliriz. Hadi gidelim.
Ne yapıyoruz? Hemen yukarıya Coursera yazıyoruz. Gördüğünüz üzere Coursera şeklinde yazdık. Geldi bizim Coursera'mızın ilk şeyine zaten basıyoruz. Karşınıza Coursera'nın ana sayfası çıkıyor. Sonra da gördüğünüz gibi şu tarafta Join for Free diyor. Buraya basıyoruz. Ve bizim burada hesabımızı oluşturmamız gerekiyor. Mesela diyelim ki Mihrimah diyelim. Ondan sonra e-mailimizi yazıyoruz. Hemen şifremizi de oluşturalım. Sonra da Join for Free'ye basalım. Sonrasında gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde girmiş olduk. Adımız şu köşede, sağ üst köşede MihriMah olarak çıktı. Bu sayfada arkadaşlar bakın. Explore diyor, keşfet diyor. Ne yapabilirsiniz? Free kurslar alabilirsiniz. Degree kazanabilirsiniz. Sertifika kazanabilirsiniz. Master programları bile var. Anlatabiliyor muyum? Her şey var. Ücretli, ücretsiz her şeyi buradan kendinize göre araştırabilirsiniz. Ben şu anda direkt şuraya TESOL yazıyorum. Ve en başta Arizona State University'nin TESOL programı çıkıyor. Ona basıyorum. Karşıma birçok böyle bir şeyler çıkıyor. Kafanız karışmasın. Bizim şimdi neyimiz olacak biliyor musunuz? Normalde TESOL başlı başına bir tane sertifika aslında. Ama bu <laughs> sertifikaya ulaşmak için gördüğünüz gibi Part 1, Part 2, sonra Part 3, Part 4 diye böyle birkaç tane partları var. Bunu bitirmeniz gerekiyor. Biz şu Professional Certificate, profesyonel sertifika olana basalım. Buna bastıktan sonra şu sayfa önümüze çıkıyor. Bu bizim kaydolma sayfamız şurada. Kaydol starts April 20. Hemen sağ tarafında da Financial Aid Available diyor. Ne demek bu? Bursumuz mevcut diyor. Şimdi ben ilk başta buna basmıştım.
Ne var ilk başta? 8 tane kurs serisi var. Biz bu sertifikayı almak için ilk başta 8 ana başlığı tamamlamamız gerekiyor. Şu alt taraftaki Continue the Application'a basıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere ne demiştim ben? Birçok tane başlık var. Onların hepsini bitirdikten sonra bu sertifikanın kendisine ulaşabiliyoruz. O yüzden sıra sıra ben normalde hepsine aynı anda başvurmuştum hızlıca bitirmek adına. Ama siz ilk başta birine başvurup birini bitirip sonra diğerine başvurup diğerini bitirebilirsiniz. Hepsinin bir yıl süresi vardı ben yaptığım zaman. Şimdi birincine bastık. İlerleyelim. Buradan bunları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Ne diyor? Educational background, işte gelirin, şu anki iş durumun, neden şeye başvuruyorsun, bursa başvuruyorsun, 150 kelime yazman gerekiyor falan filan. Yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Next'e basıyorsunuz. Şu anda ben yazamayacağım tabii ki. Aynı şekilde yine bir şey daha yazdırıyor. Ondan sonra başvurmuş oluyorsunuz. Yaklaşık 10 gün içerisinde geri dönüş yapıyorlar. Ve normalde dediğim gibi benim yaptığım zaman bir yıl süresi oluyor bu bursun. Ben ne yaptım? Hiç vakit kaybetmemek adına hepsine aynı anda başvurdum ve hepsi aynı anda çıktı ve ben 2,5 ay içerisinde yaklaşık olarak tamamen bütün 8 dersi almış oldum. Aşağıda bakın nasıl yaptığı, nasıl çalıştığı, işte hangi kursların olduğu her şey yazıyor. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuştur. Zaten siteye girdiğiniz zaman her şey açık açık yazıyor mevcut. Endişe etmenize gerek yok.
Umarım yardımcı olmuştur sizlere videom. Benim videom haricinde yüzlerce video bulabilirsiniz bununla alakalı. Coursera ile alakalı, bu sertifika ile alakalı. Araştırın ve daha fazla vakit kaybetmeyip hemen gidip kaydolun. Hadi kolay gelsin. Ve tabii ki sorularınızı aşağıya bırakabilirsiniz.